Salih Bozok anlatıyor. İngilizler Çanakkale'de Anafartalar grubunu mağlup edip de cepheyi sökmeyince yeni bir harekete giriştiler ve bu cepheyi sağdan çevirmek istediler. Düşmanın planını bozmak için Kireçtepe'yi tutmak lazımdı. Halbuki oraya giden tek bir dar yol savaş gemileri tarafından makaslama ateş altına tutuluyordu. Her an gülleler korkunç patlayışlarla ortalığı alt üst ediyor, ölüm saçıyordu. Bir insanın değil, bir kurdun bile geçmesine imkan görülmüyordu. Kireçtepe'yi tutmak emrini alan Türk subay ve askeri tereddüt içindeydiler. Fırsat gözetiyorlardı. Fakat düşmanın ateşi bir an bile kesilmiyordu. Mustafa Kemal bu hali görünce siperlere koştu. Askerin arasına karıştı ve sordu. Niçin geçmiyorsunuz? İçlerinden biri cevap verdi. Düşman ölüm saçıyor, geçilmez. Mustafa Kemal zerre kadar korku ve tereddüt göstermeden oradan böyle geçilir dedi ve ileri fırladı. Mehmetçik artık durur mu? O da kumandanın arkasından ileri atıldı. Toz, duman, alev ve ölüm kasırgasını yaran askerler karşıya vardılar. Tepeyi tuttular. Mustafa Kemal Atatürk'ün burada cesaretliliği, kararlılığı ve askeri dehasını görüyoruz. İkinciye bakacak olursak yurdumuzun toprağı temizdir. Kral Edward İstanbul'a geldiği zaman yatından bir motora binerek Dolmabahçe Sarayı'na yanaşır. Atatürk de rıhtımda onu beklemektedir. Deniz dalgalı olduğundan kralın bindiği motor sürekli inip çıkmaktadır. İmparator rıhtıma çıkmak istediği bir sırada eli yere değerek tozlanır. O sırada Atatürk elini uzatmış bulunduğundan kral da ona elini uzatmadan önce mendilini silmek ister. Ama Atatürk hemen devreye girer ve yurdumun toprağı temizdir. O elinizi kirletmez diyerek kralı elinden tutup rıhtıma çıkarır. Ve burada Atatürk'ün vatanına, milletine, toprağına düşkünlüğünü görüyoruz. Ve diğerine bakacak olursak sen hayatında böyle bir ağaç yetiştirdin mi ki keseceksin? Bakacağız.
Bahçe mimarı Mevlüt Baysal anlatıyor. Atatürk'ün Çankaya Köşkü'ndeki bahçesini yapıyordum. Bir gün Atatürk, yaveri ve ben bahçede dolaşıyorduk. Çok ihtiyar ve geniş bir ağacın Atatürk'ün geçeceği yolu kapadığını gördüm. Ağacın bir yanı dik bir sırt, diğer yanı suyu çekilmiş bir havuzdu. Ata havuz etrafındaki kısma yaslanarak karşı tarafa geçti. Derhal atıldım. Emrederseniz derhal keselim paşam. Bir an yüzüme baktı ve sonra sen hayatında böyle bir ağaç yetiştirdin mi ki keseceksin? Dedi. Sakarya'nın değerini küçültülmüş olursanız.